Herkese merhaba, ben Eren. Streamer Life Simulator'ın sekizinci bölümüyle karşınızdayım. Hemen bilgisayarımızı açalım. Sonra duşa girebilir miyiz? Evet, duşa girdik arkadaşlar, görüyorsunuz. Evet. Yemek yememiz gerekiyor. Biraz kirlenme olsun, yapacak bir şey yok. Hemen şöyle şeyi de açalım. Yayınımıza da başlayalım. Bunu açalım. Önce bir paramıza bakalım. Evet, altı yüz altmış dört dolarımız var. Hemen O P S'den elli üç seksen dörtte hatırlıyorsanız yayını başlat diyelim. Verebileceğiniz, yani onu vermemişiz. yedi yüz dedik. Yayını başlat diyoruz. Telefonumuzu kapatalım. Spotify'da kapat. Streamlab'i aç. elli üç seksen dört girdik. Şimdi hemen Steam'e girelim. Kütüphaneden Counter'ımızı açalım arkadaşlar. Şöyle O P S'den yüz seçenekteki game yapalım. Evet, hemen oyunumuza girelim. Beni sakın banlama. Tamam. İyi bir film. Stream oku. Pizza sever misin? Severiz. Counter'da dereceye girelim. Kralın geldi. Arkadaşım izleyenler. Sürekli yiyenler. Şöyle kapatalım. Hemen oyunumuza girelim. Streamlab'den okuyalım. Bağış bağış bağış. Bir sonraki sözün nefret dolu olmalı, sevgi dolu olmalı. Şuradan birazcık ses kısalım. Aynen. Şu tıttırı kapat, sesini kapatacağım.
Fight!
Fight. Girelim oynayalım bakalım. Lan bir sonraki sözüm. Sevgi dolu. Yemek yemeliyim. Öldüm. Ee, internetten şey söyleyelim. Ne söyleyelim? Yemek söyleyelim. Bu Streamlab'den de okuyalım. Biraz chat'i oku. Abone olun, abone olun. Gelecekte bizi unutma. Evet, abone olanlara teşekkür ederiz. iki yüz seksen üç kişi var yayında. Şöyle hemen yapalım. Sonraki sevgi dolu olmalı. Abonemiz artıyor. Şunlardan dört tane, bundan dört tane alalım. Sonra Stream App'tekileri okuyalım. Umarım çok başarılı olsun. Böyle hala tur bitmemiş. Böyle Steam'i arkaya al. Counter'ı da arkaya al. Buradan ee, bir sonraki
Victory.
Victory.
Fight.
Sesi biraz daha kısalım. Testnet'e girelim. Acilen tuvaletimi yapmalıyım. Yeni bir internet alalım arkadaşlar. Tuvalete girdik. Çıktık. Gelmiştir yemekler belki. Evet, gel dediğim gibi. Hemen çantamıza dolduralım. Evet, alıyoruz. Çantamız dolu diyor. Bunların hepsini koyalım. Bunu elimize alalım. Yiyelim. Bunları çantamıza dolduralım. Evet. Şöyle. Bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yanlış yaptık ya. Abi her seferinde aynı şeyi yapıyoruz. Doldur doldur doldur. Oyun başladı, biz hala şey yapıyoruz. Bir tane de elimde şunu alalım. Enerjimiz artsın. Tuvalete sonra gireriz. Bir sonraki sözün nefret dolu olmaz. Ne, bunu yaptık. Şunu aldık arkadaşlar. Böyle. Benim epikleri de okuyalım. Kendi sohbetinize odaklanın.
Defeat. Fight.
Ezik demiş, okuma. Senden daha önce hoşlanmadım ama tamam. Sen sohbetine odaklan. beş yüz yetmiş bir kişi oldu. Ödemeyi alalım. Şöyle bunları okuyalım. Counter'ımızda oynayalım. Bağış alanında okuyacağız okuyacağız tamam. Böyle sağ alt zaten. Bu bizden mi? Bunlar bizden mi? Lan bu bizden değil. Lan bizden değil herhalde bunlar. Vallahi hiçbir şey bilmiyorum. Böyle faturamız yokmuş. Web browser. Kapat bunu. Stream'e girelim. Oku oku oku. Aboneleri okumamız gerekiyor.
Victory.
Antiteröristler kazandı. Evet, antiteröristler kazanıyor. Şunu al. Şunu al. Tamam. İyi bir bilgisayar almamız gerekiyor arkadaşlar.
Uyumalıyım. Bir kişi kaldı. Yayını kapattılar.
Victory.
Evet, kapat. Kapat. Bunları oku. Böyle uyumam gerekiyor diyor. Ama önce bir biz kaç paramız olduğuna bakalım bir hemen. İyi bir ekran. yedi yüz doksan bir dolara sahibiz. yedi yüz doksan bire e, internetten biliyorsunuz internette arttırdık. Speed test'ten bakalım. Bak bayağı hızlanmış. Aferin internet. Bakalım yükle, yüklememiz kaç oldu? Oo, çok iyi. Aynen. dört nokta bir. Şöyle nereye girecektik? Amazon'dan İnternet fiyatlarını diyorum. Ekran kartı fiyatlarına bakacağız. Ekran kartı çok önemli, hemen gerekiyor. Tamam ya, yapacağız yapacağız. Kaç paramız var? yedi yüz doksan bir. yedi yüz doksan bir. Ne alsak? Bence bunu alalım. dört G B'dan alırız. Yarın alırız bunu. Şöyle bir tuvalete gidelim. Duş yapamıyoruz. Yatalım hemen. Videonun süresine de bakayım. yedi dakika olmuş daha. Evet, kalktık. Şöyle bir hemen yemeğimizi yiyelim. Yemeğimizi yedik. Yedik diyorum. Yiyeceğiz. Bunu yedik. Bir de su içelim üzerine. Tamam. Çok güzel. Hemen yayın. Hemen yayın. Game. Hatırlıyorsunuz. dört bin yedi yüz vereceğiz. Şöyle üç yüz altmış yayını kaydetsin. altmış F P S yapınca üç bin altı yüz oluyor. dört yüz seksen altmış F P S seksen. Evet. yedi yüz yirmi yapınca ne oluyor? Ha. dört yüz seksen. Evet, şöyle görüyorsunuz, daha da kaliteli olduk artık. Hemen counter'ımızı aç. Blender, Blender'ımızı açalım. Blender de önemli arkadaşlar. Bu dereceli girsin. Yayın sohbetini kapat. Blend, ay Blender diyorum. Buna gir. Takip etmeyi seviyorum. Evet, teşekkür ederiz.
Bakalım bilgisayarımız daha da iyi olacak. Yeni ekran kartı alınca yavaş yavaş parayı kırmaya çalışıyoruz. Bunu kapatsa counter gitmiyor, iyi. Orası çok soğuk, üşüdüm. Bir dur be. Fight. Evet, saldır saldır saldır. Ölmeyelim bakın, ölmeyelim. on iki F P S alıyoruz. Yayın bittikten sonra unutmazsam YouTube'a video yükleyeceğim. Koş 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 gençler, koşun. Gelseniz oğlum. Sohbet olan bir yayın yaparken asla yayın yapmadan sıkılmam. üç yüz yirmi beş kişi var. Ulan öldük ya. Neyse. Streamlab'den şunları okuyalım. Genel olarak şöyle bir de şey ee, girelim bir. Moderatör alacağız. İnternet hala yavaş abicim.
Victory. Fight.
Moderatörü nereden alıyorduk? Eee feedback'ten mi alıyorduk acaba? Vallahi hiçbir şey hatırlamıyorum. Bir tuvalete girelim. Bir banyomuzu yapalım. Tuvalete girelim. Tamam. Buradan mı alınıyordu acaba? Ha, bu şey. Feedback. Streamlab'e girelim. İnternet niye yavaşladı ya? Şöyle nereden alındığına bakıyorum. Video durdurup geleceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, buldum, kirala diyorum. Dengeli mod hocamız. Evet, şuradan iş alınacak toplam
Defeat. Fight.
beş tane alsam yeter diyorum. Moderatörler çalışmaya başladı. Şöyle bunların hepsini okuyalım. Yayını kapattık zaten. Şöyle internete de yükleyelim. O sırada açılırken de biz şeyimizi yapalım. bin üç yüz seksen yedi dolar oldu. Ee, kapatmayı unuttuk. YouTube'a girelim. Yavaş yavaş para kazanmaya başladık arkadaşlar. Videonun süresine bakıp geliyorum hemen. Şöyle video daha az olmuş yani. Biraz daha çekeriz. Video yükleyelim. Yükle diyoruz. Evet, o yüklenmesini bekleyelim arkadaşlar.
Arka videonuz yükleniyor. Buradan da para alacağız. Onu beklerken biz bir sekme daha açamıyoruz sanırım. O yüzden bekleyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Böyle bir Zamazor'a gideceğiz sonra. Ama bir internetten yaparsak daha iyi. İnternette daha çok seçenek var. Yüklenmiştir herhalde. Neredeyse yüklenecek. Bakalım, enerjimiz çok düşmüş gerçekten. Eyvah. Al işte ya. Yine bu geldi. Evet. E, F, V, C, F, V, C, T. Evet, işte böyle. Videolar. Videolar mı gitti? Heh. Video uzunluğu. Daha yeni yükledik. Test stream bir. Ödeme al. Evet, şimdi gireceğiz. Ekran kartımızı alacağız, uyuyacağız. Sonra ekran kartımızı takacağız arkadaşlar. Evet, bekliyoruz. Bir tane şey gelmiş. Biz bir tuvalete girelim. Banyo yapamıyoruz. Evet, bunu ödedik. bin üç yüze bir tane bakalım bilgisayara. Şöyle donanımları incelemek. Önce bilgisayarı kapatmalıyım diyor. Neyse biz alalım. Ekran kartı alalım bir tane. Sonra bir de RAM alalım. sekiz gigabayt RAM'ler kaç paraymış bakalım bir. Evet, ekran kartlarından şunu aldık. RAM olarak da Corsair sekiz gigabayt. O altı gigabayt. sekiz gigabayt bin iki yüz megahertz alalım dedim. Ya alamıyoruz. iki bin oluyor. Bunu tamamladım. dört yüze artık nereye bulursak. dört yüze de fazla bir şey alamıyoruz yani. O yüzden evet, dört yüze bir şey alınmıyor arkadaşlar. Bu kasaları da sonra alacağız. Böyle kaliteli kasa var. R G B'li R G B'li. Şöyle yatalım biz. Gelmesini bekleyelim.
Oyun kaydedildi. Evet, oyun kaydedildi. Millet işleşime geçtim ve geldi. Görüyorsunuz. Önce bilgisayarı kapatmalıyım. Kapattık. Elimize aldık. Şimdi şu artık dayanıklı yüzde sıfır kalmış. Evet, koyduk. Bunu da şu sol tarafımızdaki yere koyacağız. Konuluyor mu? Konulmuyor mu? Şunu elimize alalım. Abicim konulması gerekiyor. Niye konulmuyor? Neyse. Şöyle yerleştirelim. Bu da hatıra kalsın. Evet. Bilgisayarı çalıştıralım bakalım C S'de kaç F P S alıyor. Yemek yememiz gerekiyor. Su içmemize gerek yok. Oh, çok güzel. Bir de temiz banyo yapalım. Oh mis. Evet, bilgisayarımız açılmıştır herhalde. Hemen e, dört bin beş yüz dört bin beş yüze girelim. Game altmış F P S dört yüz seksen p yeni kaydet. Şöyle açalım. Steam Map'i de açalım. O sırada Counter'ımızı da açalım. Şöyle açtık. Bunu kapatalım. Google'dan da YouTube'a bakalım. Dereceye gir bakayım. Kaç F P S alıyoruz. Yemek drop drop drop. Drop mu giriyor yayına? Nasıl ya? Hadi bir mesaj yok o. Anlamadım. Drop mu giriyor yayına? Şöyle biz YouTube'a bakalım. İnternetten dolayı sanırım. İnterneti hızlandırmamız gerekiyor.
Fight!
on altı F P S alıyoruz. Abicim o kadar ekran kartına para yatırdık. Bu ne ya? Cidden ayıp. Neyse. Biz bir ilerleyen zamanlarda Oğlum kaç kişi var lan burada? Şöyle. Drop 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 diyor herkes. Ödeme al. Sonra alırız, daha video bir şey yapmamışız. Ben Blender kralım, bana vergi ödeme.
Victory. Fight.
Şöyle Fastnet'i açıyoruz. Fastnet'ten internet alalım. Herhalde bizim aldığımız internetler bir günlük olduğu için ee, öyle sanıyorum yani. Her gün en fazla bir turbo paket alabilirsiniz. O yüzden biz Diamond alıyoruz. Bunu aldık. Bir de bundan aldık. Ah bak şimdi internet geldi. Görüyorsun işte böyle. Oh. on beşe on beşe kaç? altı olsun bari. dört yüz dolarımız kaldı. yedi olduğuna göre şöyle O P S'den bizim kaç?
Defeat.
Ben unuttum ya.
Fight.
Ödeme kaçtı unuttum. Hemen unuttum ya. Şöyle yedi yüz yirmi p altmış F P S. Kamera şu an kamera bulunamadı diyor. Evet. beş bin dört beş bin üç yüz diyor. Evet. İlk defa diyorum. Şöyle görüyorsunuz. Counter'ımızı devam edelim şimdi. Şöyle kapatalım. A-, alma şeyi. Lan ne çabuk bitiyor. Oo abicim. Streamlab'den hemen okuyalım şunları. otuz dolar göndermiş. Bravo. Evet, hepsini okuduk. Bakalım kaç paramız var. yüz yirmi iki oldu. Şöyle kapatalım hemen. Yayınımızı şimdi kapatalım arkadaşlar. Şöyle yayını kapat diyorum. Evet. Şöyle bilgisayardan çıkalım. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Görüşmek üzere. Bay bay.